Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda arkadaşlar bu görmüş olduğunuz motifleri yapıyoruz. Yapımı son derece kolay. Bunları birçok yerde kullanabilirsiniz. Şöyle göbeğinde parmakla yapılan o tarz tekniği kullandım. Şöyle gördüğünüz gibi. İncisiz de yapabilirsiniz. Böyle inci de takabilirsiniz. İnci de gayet güzel oldu arkadaşlar. Bunu rengarenk kalık ipleri bir tek ana renk alıp elimizde bir sürü kalık ipimiz var biliyorsunuz. Onları bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Şöyle ikili ikili bakın birleştirerek büyük parçalar elde edebilirsiniz. Gerekli olan malzememiz dediğim gibi herhangi bir ip olabilir, hiç fark etmez. Ben bebe yünü kullandım elimde çok olduğu için. Parmakla yapmadım arkadaşlar, aparat olarak kalem kullandım. Şu yüksekliğin hepsinin aynı olması için ve buna uygun olarak da 2,5 milim tığ kullandım. Motiflerime başlamadan önce kanalıma abone olup desteklerseniz çok sevinirim. Hepinize şimdiden çok teşekkür ediyorum ve yapımına başlıyorum. Bu defakini arkadaşlar şöyle ortasını pembe ve dışını beyaz olarak başlıyorum. Şöyle hemen öncelikle sihirli halka yapıyoruz. Sihirli halka bilmiyorsanız bunu içine 9 tane sık iğne yapıyoruz. 5 tane 6 tane zincir çekerek yapabilirsiniz. Şöyle halkamı oluşturdum. Hemen bir zincirle sabitledikten sonra 9 tane sık iğne. Şöyle 1 2 3 4 5 6 7 8 ve 9. 9 tane sık iğnemi yaptıktan sonra şöyle çekip sıkıştırdım. Hemen ilk sık iğnemin şöyle tepesine batarak kaydırma işlemiyle kapatıyorum. Bir tane zincir çekip şöyle örgümü çeviriyorum. Şimdi örgümüzün arka yüzünden yapıyoruz püsküllerimizi. Normalde biliyorsunuz şöyle parmağımıza takıp bu şekilde püskülü yapabiliyoruz. Ama bakın oldukça uzun oluyor. O yüzden aparat kullanmayı tercih ettim. Bunu istediğiniz kalınlıkta yapabilirsiniz. Ben şöyle bir tükenmez kalem kullanıyorum.
Şimdi örgümüzü çevirdik. Hemen şöyle kalemi örgümle tığımın arasına yerleştirdim. Şöyle bakın, hemen ilk boşluktan batarak şöyle çıkarıyorum ilmeğimi ve ikisini birlikte örüyorum. Şöyle bir diyerek sayıyoruz. Tekrar aynı deliğe batıyorum bakın. Kalemimi bırakmadan aynı deliğe battım. Sonrasında kalemi bırakıp tekrar üstüne koyuyorum. Ve bir tane daha örüyorum. 1, 2. Şu yanındaki deliğimiz var bakın, hemen ona batıyorum. Tekrar kalemi koyup şöyle bir aynı yere tekrar batıyorum. Kalemi çıkarıp yine şöyle takıp 2. Bakın her deliğe 1, 2, 1, 2 defa batarak bu şekilde ilerliyoruz. Bunu kalemi çıkarıp da batabilirsiniz buraya ya da ben çıkarıp da çıkarmadan da batabilirsiniz. Şöyle bakın, çıkardım, tekrar 1, tekrar batıyorum, çıkarıyorum ve 2. Hemen yanındakine geçiyorum. 1, aynı yere batıyorum. 2. Yanındakine geçiyorum. 9 tane burada sık iğnemiz var. Her birinin içine çift batarak 18 tane bu şekilde püsküllerimizi yapıyoruz. Şimdi bakın artık bir tane yerimiz kaldı burada. Son defa oraya da batıyorum. Şöyle bir, şöyle iki. İki tane de bunun içine yaptıktan sonra şuradaki ilk bağlantımıza batarak Kaydırma işlemiyle sabitliyorum. Şöyle bakın, şimdi çevirdiğimiz zaman püsküllerimiz oluştu. Burada beyaz renkli ipimizi alarak şimdi ipimi hiç koparmadan renk geçişi yapıyorum. Ve bir tane zincir çekiyorum. Şuradaki sayı arkadaşlar bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. 18 tane. Şimdi hemen çeviriyorum. Bakın bunu böyle taktıktan sonra şu iplerimi altından yürütüyorum. Hemen ilk boşluğa kendi dibine batarak sık iğne yapmaya başlıyorum. Ön yüzünü çevirdim. Şuradaki ilmek aralarından alttaki ipleri de birkaç tane yürütüp sonrasında kesebilirsiniz. Şöyle 2 oldu. 3 oldu. Bütün hiçbir arayı atlamadan şu sık iğnelere batarak şunları artık alıyorum ve bu şekilde devam ediyorum. Bakın sık iğnelerin aralarına batıyoruz. Başladığımız yere kadar devam ediyoruz. 6 tane yaprağımız var. 3 ilmek üzerine bir yaprak oluyor arkadaşlar. Şöyle battıktan sonra 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 17. 17 tane bakın sık iğnemiz var. Şimdi bu arayı da buraya birleştirdiğimiz zaman ara 18 oluyor arkadaşlar. Şöyle hemen kaydırma işlemiyle kapatıyorum. Ve burada 1, 2, 3, 4. 4 tane zincir çekiyorum.
Şu arkadaki iplerimi hemen kesip bu şekilde devam etmek istiyorum. Şunu da bir sıkıştırdım. Şimdi yapraklarımızın yapımına başlıyoruz. 4 tane zincirimi çektim. Tığımın başını bir defa doluyorum ve hemen kendi dibine batarak ilmeğimi çıkarıyorum. 1, 2 defa örüp üçüncüyü tığımda tutuyorum. Tekrar doluyorum. Sıradaki ilmek arasına batıyorum. 1, 2 defa doluyorum. Üçüncüyü tığımda tutuyorum. Doluyorum ve yine aynı yere batıyorum. 1, 2 defa çıkarıp üçüncüyü tığımda tutuyorum. Tekrar doluyorum. Sıradakine batıyorum bu defa. 1, 2 defa çıkardıktan sonra bütün ilmeklerimin hepsini birlikte çıkarıyorum. Şöyle bir defa bir zincir çekiyorum. Bu çektiğim zincirden sonra 3 zincir daha çekiyorum. 1, 2, 3. Ve hemen kendi dibine batarak kaydırma işlemi yapıyorum. Kaydırdıktan sonra 1, 2, 3, 4 tane zincir çekiyorum. Tığımın başını doluyorum. Yanındaki sık iğneye batıyorum. Bu defa bakın az önce kendi dibine battık. Burada hemen sıradakine batıyorum. 1, 2 de çıkarıyorum. Doluyorum. Sıradakine batıyorum. 1, 2 de çıkarıyorum. Üçüncü ilmeklerimiz tığda kalıyor. Tekrar doluyorum ve aynı yere batıyorum. Aynı yere ikinci defa batıyorum. Tekrar doluyorum. Sıradakine batıyorum. Bu şekilde yaptıktan sonra şimdi hepsini birlikte çıkarıyorum. Şöyle bir zincirle kapatıyorum. Burada şimdi 3 tane yine 1, 2, 3 zincir çekip hemen kendi dibine batıyorum. Bakın şöyle kendi dibine batıyorum ve kaydırmayla kapatıyorum. Kapattıktan sonra 1, 2, 3, 4 tane zincir çekip doluyorum ve sıradaki şu ilmek arasına batarak yine yaprağımı yapmaya başlıyorum. 2 defa çıkarıyorum, üçüncüyü tığda. Sıradakine batıyorum. 2 defa da çıkarıyorum, üçüncü tığda. Yine aynı yere tekrar batıyorum. 2 defa çıkarıyorum. Şimdi sıradakine batıyorum.
Ve hepsini birlikte çıkarıp bir zincirle kapatıyorum. Tekrar 1, 2, 3 tane zincir çekip kendi dibine batıyorum ve kaydırmayla kapatıyorum. Şimdi yine 1, 2, 3, 4 tane zincir çekip aynı bunlarda yaptığımız gibi arkadaşlar hemen sıradakine batarak yaprağımı yapmaya başladım. Yanındakine batıyorum. Tekrar aynı yere batıyorum ortada. Sıradakine batıyorum. Hepsini birlikte çıkarıp kapatıyorum. 1, 2, 3 zincir çekip kendi dibine batıyorum. 4 tane yaprağımız oldu. Ben hemen bitinceye kadar devam ediyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi zaten kalmadı bir şey. Son yaprağıma başladım. Son defa bakın burada artık ek yeri var. Oraya batıyorum. Topluyorum. Bir zincir çektim. Tekrar 3 zincir çekip aynı yere batarak kaydırmayla kapatıyorum. Ve gördüğünüz gibi motifimi tamamlıyorum. Burada inci takarsanız bu ipi uzun kesersiniz arkadaşlar. İnci takmazsanız kısa kesip altından gizliyoruz. Şu şekilde şimdi örerken püsküllerimiz deforme oldu gördüğünüz gibi. Hemen onları bir tığ yardımıyla şöyle güzelleştiriyoruz. Bu şekilde motifimiz tamamlandı. Rengarenk oldukça güzel motiflerimiz arkadaşlar. Böylece bir videomun daha sonuna geldim. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.